Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler yapıldığında hayatımızda büyük sıkıntı ve olumsuzluklar oluşmaktadır. Bunun nasıl bozulacağını gösteriyorum sizlere. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan çıktısını alıp, telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. on beş, yirmi, yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şey düzelip yoluna girecektir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlemde size olumsuzluk getiren kişilerin saf dışı bırakılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yaptığımız işlem size gelebilecek olan kişilerden zararları önler ve bu kişileri sizden uzaklaştırır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıtı toprağa gömüyorsunuz. Tabii bunu nasıl yapacaksınız? Önce ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yapmadan önce beni WhatsApp üzerinden mesaj gönderin. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Önce bir yıldızname bakımınızı yapalım. Sorunun, problemin ne olduğunu bulalım. Ona göre yol alalım arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve gerekli olan bilgileri oradan benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.